Gülerin Yemekleri kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere nefis bir börek tarifim var arkadaşlar. Peynirli kırma börek. Mutfağa ilgisi olan herkesin kolaylıkla yapabileceği nefis bir tarif. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle yufkaların arasına sürmek için sıvı karışımımı hazırlıyorum. Kabımın içerisine bir kaseye yakın yoğurdumu koydum ve sütümü ilave ettim. Şimdi de bir adet yumurta kırıp üzerine sıvı yağ gezdiriyorum ve çırpıcımla güzelce karıştırıyorum. Bu tarifim oldukça basit arkadaşlar ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sıvı karışımımı hazırladım. Şimdi de iç harcım için peynirimi hazırlıyorum. Bu börek tarifim için iki çeşit peynir kullanıyorum. Lor peynir ve beyaz peyniri çatalımla iyice eziyorum. Ve şimdi de yufkalarımı ayarlıyorum. Yufkalarımı düzgünce tezgahımın üzerine serdikten sonra bir bıçak yardımıyla ortadan ikiye kesiyorum. Tüm börek tariflerimde el açması yufka kullanıyorum arkadaşlar. Sizler de bu püf noktasına dikkat edin. Ve artık böreğimin yapım aşamasına geçebilirim. Kesmiş olduğum yarım yufkayı düzgünce tezgahımın üzerine serdim. Üzerine hazırlamış olduğum sıvı karışımdan döküyorum. Ve bir fırça yardımıyla her tarafına eşit şekilde sıvı karışımımı sürüyorum. Evet arkadaşlar, peynirli kırma börek yapıyoruz. Yapımı oldukça kolay olan ve fazla uğraştırmayan lezzetli güzel bir börek tarifi. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Ve tekrar böreğimin tarifine geçiyorum. Yufkamın üzerine sıvı karışımı sürdükten sonra uç kısımlarından ve alt kısmından içe doğru 4-5 santim katladım. Tekrar kuru olan yerlere sıvı karışım sürdüm. Şimdi de peynirli iç harcımdan koyuyorum. Peynirli iç harcımı yufkamın orta kısmına şerit şeklinde eşit miktarda yayıyorum. Evet arkadaşlar, yufkamın ortasına peynirli iç harcımı koydum. Uzun kenarlardan ortaya doğru peynirin üzerini kapatıp ikiye katlıyorum. Ve elimle ortadan işaretleyip yufkanın uç kısımlarını birleştiriyorum. Yine tüm yufkalarımı aynı şekilde peynirli iç harcımla hazırlayıp daha sonra böreklerimi katlıyorum. Önceden hazırladığım, kesmiş olduğum yufkalarımı aynı şekilde ortasına sıvı karışım sürüp peynirli iç harcımı koyuyorum. Uzun kenarlardan ortaya doğru kapatıyorum. Bir fırın tepsisinin üzerine fırın kağıdı yerleştirip hazırlamış olduğum böreklerimi düzgün bir şekilde yerleştiriyorum.
Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay, lezzetli peynirli böreklerim hazır arkadaşlar. Ve ben şimdi böreklerimin üzerine sıvı karışım sürmeden önce bir bıçak yardımıyla ortadan kesiyorum. Evet arkadaşlar, böreklerimi tepsiye yerleştirdim. Bir bıçak yardımıyla ortadan ikiye kestim ve şimdi de üzerlerine sıvı karışımından sürüyorum. Azalan sıvı karışımının içerisine bir miktar süt ve sıvı yağ eklemesi yaptım. Hepimizin tarifleri arasında mutlaka favori olan ve sık sık yaptığımız çeşitler vardır. Peynirli kırma börek de benim tariflerim arasında her zaman yerini alıyor arkadaşlar. Bu tarifimi sizler de mutlaka denemelisiniz. Hazırlamış olduğum böreklerin üzerine susam ve olmazsa olmaz çörek otu serpiştireceğim arkadaşlar. Çörek otunun bu tarife çok yakıştığını düşünüyorum. Mutfağa ilk defa girecek olan kişilerin bile kolaylıkla yapabileceği lezzetli ve güzel bir tariftir arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve böreğimi önceden ısıtılmış fırında 185 derecede üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Peynirli kırma böreğim gayet güzel oldu. Bu tarifimi mutlaka deneyin arkadaşlar. Daha sonra yorumlarınızda bana belirtirseniz, geri dönüş yaparsanız çok mutlu olurum. Lezzeti oldukça güzel, yumuşacık, nefis bir börek tarifi. Ve şimdi de size dilimlenmiş halini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel, nefis bir börek arkadaşlar. Sadece 4 adet yufkayla bir tepsi börek hazırladım. Yapımı 10 dakika arkadaşlar. Hem vaktinizi almıyor hem lezzeti çok güzel, yumuşacık, peynirli nefis bir tarif. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Bu tarif ve birçok tarifim için kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğeni ve yorum yapmayı, Instagram Gülerin Yemekleri sayfamı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tarif ve birçok tarifimi ayrıntıları, püf noktaları ve pratik bilgileriyle Gülerin Yemeklerinde bulabilirsiniz.